Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, bugün sizlere bu sevimli mutfak önlüğünün e, yapılışını anlatacağım. Aynı zamanda aşçı şapkası da var. E, bunun da yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Her ikisini birlikte takım olarak tasarladım. E, yapılışı çok kolay arkadaşlar. Birkaç detayı var. E, şöyle arkadan bağcıkla kapanıyor. E, boynunda da bir bağı var arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi düz. Şurada pirinç örgüleri var. E, şapka da aynı şekilde e, düz örülüyor. Arkadan e, dikilerek kapatılıyor arkadaşlar. Nako'nun Lüks Minnoş ipiyle çalıştım arkadaşlar bunu. E, ve üç numarada şiş kullandım. Evet, e, detayları anlattığıma göre şimdi e, yapımına geçebilirim arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, ben önceden hazırlamış olduğum e, on üç adet ilmeğim var arkadaşlar. on üç tane ilmek attım şişime. Evet arkadaşlar, pirinç örgü olacak. E, pirinç örgüden başlıyoruz. Şimdi bir tane düz örüp arkadaşlar bir tane de ters öreceğiz. Şöyle bir düz, bir ters. Evet, sıranın sonuna geldiğimde arkadaşlar yine bir düz ilmekle bitiriyorum. Ee, o yüzden tek sayıyla yapıyoruz arkadaşlar. Çift sayı yapsaydım e, simetrik olmayacaktı. Simetrik olması için e, tek sayıyla başladım arkadaşlar örgüme. E, daha küçük Barbie için yapacaksanız daha küçük bunların e, ebatlarında olanlar var. E, onlar için e, on bir ilmekle başlayabilirsiniz arkadaşlar ya da dokuz ilmekle başlayabilirsiniz. Biraz daha boyutunu e, küçültmüş olursunuz. E, ilmek ters olduğu için düzle örüyorum. Şimdi yanındaki düz ilmeği de tersle örüyorum arkadaşlar. Yine tersi düz, düzü de ters örüyorum. Evet, sıranın sonuna kadar böyle gideceğim. Evet, ikinci sıramızı da örmüş olduk arkadaşlar. Yine bir sıra daha öreceğim. Tersi düz, düzü de ters öreceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bundan sonra şöyle göstereyim. Bakın şu, şu kısmını örmüş olduk. Şimdi düz örgüye geçeceğim arkadaşlar. Fakat kenarlarında üçer ilmek pirinç örgüleri devam edecek. Onları devam ettireceğim. Evet, arka yüzüne çeviriyorum yine örgümü. Evet, pirinç örgümü devam ettireceğim. üç ilmek. Şöyle e, tersi yine düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. Tersi de düz örüyorum yine. üç ilmeğimi bu şekilde pirinç örgüsünü devam ettiriyorum. E, şimdi burada arkadaşlar e, ters öreceğim. Şöyle. Evet, sonda üç ilmeğim kalana kadar ters örgüyle öreceğim. Ki ön yüzünde düz örgü olsun arkadaşlar. Bir tane daha. Evet. üç ilmeğim kaldı. Bunu da yine pirinç örgü olarak devam ettiriyorum. Düzü düz, pardon düzü ters, tersi de düz örüyorum. Evet. Şimdi e, ön yüzüne çeviriyorum arkadaşlar örgümü. Evet. Yine üç ilmek pirinç örgümü devam ettiriyorum. Tersi düz, düzü ters örüyorum. Evet. Bakın arka yüzünde ters olarak ördüm şu ilmekleri. Şimdi bu yüzünde düz olarak öreceğim. Düz örgüyle örüyorum arkadaşlar. Evet. Yani bu ilmekler düz görünüyor şu an bana. Arka yüzünde ters ördüğüm için. Şimdi onları tekrar düz olarak devam ettirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluyor. Bakın. Evet. Yine üç tane pirinç örgümü devam ettiriyorum. Evet, görmüş olduğunuz şu şekilde olacak. Evet, arka yüzüne çevirip arkadaşlar yine üç tane pirinç örgümü devam edeceğim. E, ve şu ön yüzünde düz ördüğüm ilmekler burada yine ters oldu arkadaşlar. Onları da ters öreceğim yine. Bu şekilde devam edeceğim. E, bu düz ilmekler, yani ön yüzünde ter, e, düz olan ilmekler e, on iki sıra olacak arkadaşlar tamamı. Hemen çevirip göstereceğim şimdi. Evet. Bakın bu düz e, sıralar e, on iki sıra olacak tamam arkadaşlar. Bunları katmıyorum. Şu düz olan kısmı katıyorum. on iki sıra olup tamamlayalım. Devam edelim.
Arkadaşlar on iki e, sırayı tamamladım. Şu düz olan kısımdaki on iki sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu bel kısmındaki pirinç örgüsüne e, geçeceğiz. Ve şurada arkadaşlar e, arttırmaları var. E, buraya biraz ilmek ilave edeceğiz ki böyle arkaya doğru dönsün. E, aynı şekilde bu tarafta da var. E, şimdi e, buraya ilmek eklemesini göstereceğim arkadaşlar. E, şöyle ipi şu şekilde tutup şöyle bir çevirelim. Bir kez daha çevirelim arkadaşlar. Şimdi ekleyelim ilmek olarak. Şöyle bir e, gevşek yapmayalım arkadaşlar. Biraz sıkı olsun. Yoksa çok fazla e, dağılıyor arkadaşlar. Genişleme yapıyor. Şimdi şu şekilde tutalım. Şöyle bir, bir sefer daha çevirelim. İki. Ekleyelim. Şöyle tutup bir çevirelim. Tekrar bir çevirelim. Evet. İki sefer çevirip buraya ekliyoruz arkadaşlar. Evet, dört ilmek oldu. Ee, hemen pirinç örgüyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle düz, düz ilmek. Evet, ters ilmek. Ee, düz, ters, düz. Evet. Evet, yine düz ilmek, düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Evet, denk geldiği için gördüğünüz gibi e, hiçbir e, çakışma olmadı gördüğünüz gibi. Şimdi yine düz ilmek var. Düzü de ters örüyorum. Evet, tersi düz örüyorum. Şimdi bir ters bir düz diye devam edelim. Şimdi e, ters örüyorum. Düz örüyorum. Ters, düz. Evet, bir ters, bir düz. Yine bir ters. Evet. Bakın burada da yine düz. Evet, buraya da tam denk geldi arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi e, buraya e, dört ilmek ilave edeceğim yine. Bu tarafına ekledik. Bu tarafına da ekleyeceğiz. Evet, yine aynı şekilde bir, iki sefer çevirip buraya ekliyorum arkadaşlar. bir, iki. Evet. Sıkı bir şekilde ekledim. E, dört ilmeği tamamladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum örmeye. Evet. Düz ilmekle başlayabilirim arkadaşlar. Düzle başladım. Yanındakini ters örüyorum. Şimdi bir düz, bir ters. Evet. Evet. Düzleri ters, tersleri de düz örüyoruz yine. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet, son ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak. Ee, burası önce başladığım için tabii ki bir sıra daha e, yüksek oluyor arkadaşlar. Burayı sonradan eklediğim için eşit olmuyor. E, o yüzden şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu e, bu pirinç örgüyü e, burada altı sıra olacak şekilde, burada da beş sıra olacak. E, o şekilde örelim arkadaşlar. E, altı sırayı tamamlayalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, e, şu yüksek olan tarafta bir taraf alçak demiştim, bir taraf daha yüksek. Yüksek olan tarafta arkadaşlar ilmeklerin üzerine altı sıra e, daha ördüm pirinç örgüsünü. Şu orta kısımdan da rahatlıkla sayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilk ters ilmekten bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra arkadaşlar şöyle düz bir örgüsü var. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle düz bir örgüsü var. E, yalnız şu e, sadece e, bir tek noktada arkadaşlar, yani bir tek sırada diyeyim, e, hem sağdan hem soldan arkadaşlar birer tane arttırması var. E, şöyle aşağıya doğru inerken hafif bir genişleme olsun istedim çünkü. Bunu yapmayabilirsiniz de. E, şurada arkadaşlar e, birer tane ilmek e, ekleyelim. Şu pirinç örgünün tam e, başladığı yerde arkadaşlar, bittiği yerde ya da diyeyim. E, birer tane ilmek eklerseniz e, güzel olur arkadaşlar. İsterseniz eklemezsiniz de dediğim gibi. E, ya da dilerseniz hem buradan hem de buradan da ekleyebilirsiniz. Ben sadece bir sırada yaptım arkadaşlar o e, ilmek arttırmasını. E, şöyle altı sıra kadar örüp e, bir ilmek ekleyelim arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan, iki taraftan da. Ondan sonra aşağıya kadar düz öreceğiz arkadaşlar. E, buraya tekrar e, geldiğimizde devam edeceğiz. Bunun da sırasını söyleyeyim ben size. Şu sadece e, düz örgü olan yerler arkadaşlar on sekiz e, sıra kadar. E, ya da şöyle parmak hesabıyla da ölçebilirsiniz arkadaşlar. üç parmak genişliğinde e, yeterli oluyor. Bu boyu dilediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, saymadan da, yani bu şekilde parmak ölçüsüyle de ölçebilirsiniz. E, dediğim gibi on sekiz sıra civarında e, yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar pirinç örgüye başlayacağız. Ben şimdi şuraya kadar e, örüp e, ondan sonra bitişinde anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi birer tane arttırmaları var e, her iki tarafta. E, bunları tamamlayıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, şu düz örgü kısmındaki örgülerini de tamamladım arkadaşlar. Her iki tarafında yine üçer ilmek pirinç örgülerini de devam ettirdim arkadaşlar.
Şöyle bakın, üç parmak genişliğinde, şu pirinç örgüden sonra üç parmak genişliğinde olacak kadar e, ördüm. Pirinç örgü e, örgüsünü tamamlayıp kesimini yapacağım arkadaşlar. Bunu dört sıra kadar öreceğim arkadaşlar. Ben dört sıra öreceğim. Dilerseniz beş altı sıra da örebilirsiniz. E, dört sırasını örüp e, anlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, pirinç örgüsünü de tamamladım. dört sırasını ördüm arkadaşlar. E, şimdi e, tamamen kesip bitireceğim arkadaşlar. Yalnız bu şekilde düz olması için, e, düz bir şekilde kesebilmek için şöyle bir püf noktasını göstereceğim. Şöyle ipi arkaya atıp arkadaşlar bakın, e, şu hemen öndeki ilmek değil, arkadaki ikinci ilmeğe bakacağız arkadaşlar. E, bu düzse düz keseceğiz. Tersse de ters keseceğiz arkadaşlar. Şimdi bu düz olduğu için hemen düz örgüyle alıyorum ikisini bir. Şöyle. Evet, şimdi sıradaki arkadaşlar ikinci ilmek ters olduğu için ters örgüyle alacağım. E, o yüzden ipi öne alıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı da aktarıyorum bunu tekrardan. Şöyle ters örgüyle alıyorum ön yüzünden. Evet. Şimdi e, düz olduğu için arkadaşlar yine ip arkada olacak ve şöyle alalım e, ilmeğimizi ve arkadaşlar düz örgüyle alıyoruz. Ters ilmek olduğu için ipi öne alıp ters örgüyle alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Kesip bitirelim tamamen. Arkadaşlar tamamen örgümü kesip bitirdim. Şu şekilde olacak, görmüş olduğunuz bu şekilde. Evet, şimdi bu iki tarafından arkadaşlar şu, gör, şu gördüğünüz bağcıkları e, ekleyeceğim, yapacağım. E, bunun için buradan ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bakın şu tam köşeden arkadaşlar ilmek çıkartacağım. Şöyle, yani köşeye gelecek e, herhangi üç tane ilmeği çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben şunları alıyorum. Şunu ve de şunu aldım arkadaşlar. Bunlar kolayıma geldi. Evet, şimdi e, bunları bu şişime aktarıyorum ki örebileyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hemen ilk ilmekten şöyle başlayayım. Pardon. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Evet, şöyle ekliyorum ipi. İkisini bir tutuyorum ki gördüğünüz gibi e, çözülme olmasın. Şöyle. Evet, ilk ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinci ilmeğimi de öreyim.
Evet, ikincisini de örüyorum. Evet, üçüncüsünü de ördükten sonra arkadaşlar şöyle e, bu şişe tekrardan aktarıyorum. Üçünü birden arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Bakın gevşek örmemiz gerekiyor. Yumuşak bir bağcık olması gerekiyor çünkü. Şöyle tekrardan bu tarafa aktarıyorum. Şöyle. Evet, gevşek bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Tekrardan bu tarafa aktarıyorum. Evet, bunu bu şekilde uğraşmak istemezseniz arkadaşlar tığla da hemen zincir çekerek e, yapabilirsiniz. Ben biraz daha e, dolgun duran e, bir bağcık yapmak istedim. E, bu şekilde biraz daha zor oluyor. Tığla yaparsanız e, zincir çekerek daha kolay olur arkadaşlar. Uzunluğu da gördüğünüz gibi şöyle şu kadar bir uzunlukta yaptım. E, bunu şimdi ben tamamlayacağım. E, diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. E, iki tarafı da tamamladıktan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, önlüğümüzün e, büyük bir kısmını tamamladık. Sadece şu boyun bağı kaldı arkadaşlar. E, bir de şu iplikleri gizlememiz gerekiyor. Şöyle hemen birazcık kısaltarak. Evet arkadaşlar, şöyle ben, ben tığ kullanacağım. Tığ yardımıyla gizliyorum arkadaşlar. Şöyle arka yüzünde ilmeklerin şöyle altından geçirerek arkadaşlar şu şekilde gizleyebilirsiniz. Evet, tamamen e, gizlemiyorum çünkü bu esnedikçe ön yüzünden çıkabilir arkadaşlar bu ucu. O yüzden burada bırakıyorum. Şimdi boyun kısmındaki bağın yapılışına geçelim hemen hızlıca arkadaşlar. Evet, şöyle yirmi iki e, ilmek e, hazırladım arkadaşlar. Şöyle hemen başlıyorum. Şöyle bir düz, bir ters öreceğim. Yine bir düz, bir ters. Evet, bir düz bir ters, bu şekilde sıranın sonuna kadar gideceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son iki ilmeğimi de düz ördüm. Ee, bunu bir sıra daha öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde çevirip e, düzleri ters, tersleri de düz öreceğim. İki sıra pirinç örgü örmüş olacağım böylece ilmeklerin üzerine. Ee, üçüncü sırada da keseceğim arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz gibi e, bir düz bir, bir ters şekilde kesebilirsiniz ya da tamamen düz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ilmeklerin üzerine iki sıra pirinç örgü, üçüncü sırada da e, kesimini yapalım. E, bu şekilde daha fazla göstermeye zaten gerek görmüyorum arkadaşlar. Çok kolay çünkü. E, sonrasında önlüğümüz bitmiş olacak. E, şuraları dikilişini göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, boyun bağcığını da bitirdim arkadaşlar. Şimdi buraya dikimini göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kavisli e, bir şekil oluyor. E, bunun şöyle, yani şöyle kavis iç kısmı şöyle bu önüne doğru bak bakacak şekilde arkadaşlar şöyle yerleştirelim. Şöyle tutalım yani daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şöyle şu ucunu buraya, bunu da buraya dikeceğiz. Hemen e, normal dikiş ipliğiyle, dikiş iğnesiyle dikiyorum arkadaşlar. Şöyle arka tarafta kalacak bağcığın uçları. Şöyle çok e, mesafe vermeyelim arkadaşlar. Hemen ucu ucuna gelecek şekilde yerleştirelim. Evet arkadaşlar, önlüğümü e, tamamladım. Başka bir işi kalmadı önlüğümün. E, şimdi şapkasına geçebilirim. yirmi yedi ilmekle başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen düz örüyorum. Evet, tamamen düz ördüm arkadaşlar. Örgümü şimdi ön yüzüne çeviriyorum. Evet. Şöyle tamamen düz örüyorum yine arkadaşlar. İki sıra tamamen düz öreceğim. Evet. Birinci sırasını örüyorum şimdi. Üzerine bir sıra daha düz öreceğim arkadaşlar. İki sıra düz örmüş olacağım.
Evet arkadaşlar, iki sıra düz örgüsünü ördüm. Şöyle göstereyim. Düz örgüsünü ördüm. Ee, şimdi şuradaki ters örgüsünü örmem gerekiyor. Fakat burayı da düz yapacağım arkadaşlar. Yani e, üzerindeki iki sıra düzle birlikte bunu da düz yapacağım. üç sıra daha düz öreceğim arkadaşlar. Evet, üç sıra daha düz örelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, üç sıra daha üzerine e, düz örgü ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani e, bir sıra ters ördüm. İlmeklerin üzerine bir sıra ters örmüş oldum. iki sıra düz ördüm. Sonra üç sıra daha düz ördüm arkadaşlar. Toplamda beş sıra düz örmüş oldum. E, şimdi arkadaşlar şuradayım. E, burada gördüğünüz gibi arka yüzüne çevirip e, bir sıra daha düz öreceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen düz örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi arka yüzündeyim. Bir sıra tamamen düz ördüm. Ee, şimdi ön yüzüne çevirip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra düz örüyorum şimdi tekrar. E, fakat bu sırada arttırmalar yaparak e, şu şapkanın bolluk e, kısmına başlayacağım. Şöyle. Evet. Evet, iki ilmek ördüm düz örgüyle arkadaşlar. Şimdi bir doluyorum şöyle. Tekrar iki ilmek örüyorum düz örgüyle. Yine bir doluyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet, böyle iki ilmek düz örüp sonra bir doluyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Tamamlayalım. Evet, e, arttırmalarını tamamladım arkadaşlar. Şimdi örgümü tekrar arka yüzüne çeviriyorum. Evet arkadaşlar, burada e, ipi arka, e, arkaya atıyorum arkadaşlar. Şöyle arttırmaları e, düz ilmek e, olarak örüyorum gördüğünüz gibi. Evet. Tamamen düz örgüyle örüyorum. Evet arkadaşlar, e, sıranın sonuna kadar ördüm. E, bu arttırma ilmeklerini de normal düz ilmek e, olarak ördüm arkadaşlar. Böylece gizli arttırma gibi oldu. Hiç ajur oluşmadı gördüğünüz gibi. Evet. E, bu bu şekilde düz ördüm bu sırayı. E, son ördüğüm sırayı gördüğünüz gibi düz ördüm arkadaşlar. Bunu e, toplamda yedi sıra olacak. Birinci sırasını örmüş oldum. E, üzerine altı sıra daha öreceğim yani arkadaşlar. Böylece toplamda yedi sıra olacak. yedi sıra düz örgü olacak bu arka yüzünde. E, onu tamamlayıp devam edelim.
Evet arkadaşlar, yedi sıra düz örgüsünü ördüm. Bu şekilde olacak görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi örgümü ön yüzüne çeviriyorum tekrardan arkadaşlar. Burada eksiltmeleri var. Şu tepe kısmını böyle düz yapabilmek için arkadaşlar eksiltmelerini. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ipi arkaya atıyorum arkadaşlar. Çünkü düz öreceğim. Şöyle. Evet. Şöyle e, iki ilmek ördükten sonra arkadaşlar şöyle ikisini bir alıyorum. Düz örgüyle aldım arkadaşlar. iki, iki ilmek bir aldım. Bir eksiltme yapmış oldum. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. Yine düz örgüyle iki ilmek bir alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek bir alıyorum arkadaşlar. Bunları hepsini düz örgüyle yapıyorum. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonda dört ilmeğim kaldı. Onları da düz ördüm hiç eksiltmeden. Ee, şimdi bu sırada arkadaşlar ters örüyorum. Evet, tamamen ters örüyorum. Evet, burada hiç kesmiyorum arkadaşlar, karışıklık olmasın diye. Çünkü bitiriyorum. Ee, yanlışlık olmasın. O yüzden hiç kesmiyorum arkadaşlar videoyu. Kesmeden devam ediyorum. Evet. Şimdi yine e, örgümü çevirip evet ön yüzündeyim. Evet, burada da arkadaşlar şöyle ikişer ikişer alıyorum. Evet, tamamen ikişer ikişer alıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle göstereyim. Evet, sıradaki ilmekleri ikili alıyorum yani. Evet, böyle sıranın sonuna kadar gideceğim. Evet, tek kalan ilmeğimi de tek örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sırada e, üçer üçer alıp tamamen üçerli alıp bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu tarafa aktarıyorum tekrardan. Yine üçlü alıyorum. Aktarıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak örgümüz. Şöyle şişlerimi bırakıyorum. Ee, normal dikiş ipliğiyle dikeceğim. Evet, şöyle tam köşe, tam iki köşeyi arkadaşlar üst üste getirelim. Şöyle dikelim. Şurayı biraz birkaç sefer geçerek sağlam olması için şöyle pekiştiriyorum arkadaşlar. Evet, sonrasında şöyle iri adımlar atarak dikelim. Evet, tam köşeye geldim bakın. Burası tam köşesi oluyor. Evet, bu köşeyi de diktikten sonra arkadaşlar şöyle şöyle e, şunları şöyle karşılıklı alacağım arkadaşlar. Şurayı tamamen bitireceğim. Şöyle karşılıklı kenarlardan alarak bitiriyorum. Evet, şöyle bir düğüm atacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle oluyor şapkamız. Giydirelim. Bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Ee, önlüğümü de tamamladım. Evet, buraya kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, bir beğeniyi çok görmezseniz gerçekten çok sevinirim. Ee, hepinize tek tek teşekkür ediyorum şimdiden arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.